Arkadaşlar merhaba. Bu videoda size oyunlarda nişargahı özelleştirmeyi öğreteceğim. Bunu yapmak için öncelikle Galaxy Store'dan daha önceki videolarımda söylemiş olduğum oyun eklentilerini indirmeniz gerekiyor. Oyun eklentilerini indirdikten sonra nişan alma yardımı indirmeniz gerekiyor. Nasıl yapıyorsunuz göstereceğim. Geldim. Tamam. Şimdi oyun eklentilerini açmamız gerekir. Oyun eklentileri neredeydi? Dur. Oyun eklentileri burada. Buradan nişan alma yardımını açıp başlatıyorsunuz. Ve şu an açık. Örnek vermek için bir oyuna gireceğim sizinle beraber. Ve nasıl çalıştığınızı görmenizi istiyorum. Bakın sol tarafta bir sekme çıktı. Bu sekmeyi açacak. Şimdi oyun açınca bu sekmeyi açarak nasıl olduğunu size göstereceğim. Bir dakika, eğitim sahasının inmesini bekleyelim. Oraya indirmişim sanırım. Orası silince başlayacağız. Size göstereceğim nasıl olduğunu. Tamam. Şimdi eğitime girelim hemen. Ve nasıl olduğunu size gösterebileyim. Şimdi arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi nişargahımız küçücük ve neredeyse hiç gözükmüyor, değil mi? Şu yanda sol tarafta gözüken sekmeyi açmış olduğunuz zaman bakın böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda istediğiniz gibi şeyi özelleştirebilirsiniz. Nişargahınızı özelleştirebilirsiniz. Bastım ve ekran görüyorsunuz. Gördüğünüz gibi büyük, küçük, dalgalı, malgalı her türlü şekilde sahip boy şeyler var. Açın bakın boyutu var, rengi var. Bu ayar istediğinizi seçip ayarlayabilirsiniz. Daha neden olmuyor? Acaba Free Fire uyumlu değil mi acaba bununla? Bir dakika dostlar.
Heh, aynen. Tamam. Şimdi hadi bakın. Etkinleştirmek için buradan şu göze var ya, şu göz. Gözü açtığınız zaman etkinleştirebiliyorsunuz. Mesela ben şunu beğendim. Bunu böyle büyütüyorum ve yeşil yapıyorum. Gördüğünüz gibi nişargahım yeşil oldu. Artık daha rahat ve hiç hani yok büyümedir yok nişargah büyümesidir. Her zaman ortadaki yeşil noktaya odaklanarak adamları rahat daha rahat vurabilirsiniz. Alalım bir silahımızı, hemen test edelim. Bakalım adamları nasıl vuracağız. Gayet de güzel vuruyor. Tek yaptığım yeşil noktaya odaklanmak ve zaten şey arıyor. Gördüğünüz gibi gerçekten akıcı. Bir tane daha denemek istiyorum. Nişan alma yardımı düzenle. Şimdi bakın. Biraz sıkıntılı bir durum ya. Orada yanlışlıkla gizlemeyi açtığım için biraz sıkıntı yaşıyor da neyse. Ya hayır amına koyayım ya. İkidir yanlış yere basıyorum. Düzenle dediğimiz zaman çıkıyoruz ve mesela şunu beğendim diyelim. Kendime bunu yaptım ve şimdi biraz da bununla oynayacağım. Silah değiştirelim hemen. Yani istediğinizi seçebilirsiniz. Yani sınırsız seçenek var sonuçta. Şöyle bir ne alalım? Bir AVM alalım ya. Bakın AVM'de nasıl gözüktüğünü görmek ister misiniz? Bakın AVM'de bile artık hedefi şaşırmanıza gerek yok. Yani direkt şu yeşil noktaya odaklanıp pat vuracaksınız. Bu geberdi. Gerçekten akıcı bir hareket. Güzel. Dostlar, görmüş olduğunuz gibi bu özellik sayesinde bunu yapabilirsiniz. Yani gerçekten güzel bir özellik. Hakkını yemeyelim. Bu video burada bitmiştir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.